Ee, ormanda tanışan iki tane genç Selin ve ben. Ee, orada ormanda Tarzan'la şey de yaşıyor ki. Jane ne olacak ki yani bakıldığında değil mi? Biz de yaşayabiliriz diye düşündüğüm için. Ee, ben Selin'i kendime istiyorum efendim.
Ali. Verdim gitti, hadi iç.
Ha, evet. Bu normalde tuzlu olur ha. <laughs> Acı olsun diye biliyor musun? Normalde tuzlu olur bu. Bu normal.
Aha gitti.
Ali. Komik mi adam? Komik mi bu?
<laughs> Çok tatlı. <laughs> Kıyamam.
Ali kalk şunu iç hadi. Hadi bak. Hadi bak verdim gitti hadi. İçme faslına geçtik hadi. Hadi.
Efendim sebebi ziyaretimiz.
Bitti orası bitti. Geçtik orayı hadi içiyorsun hadi.
Tamam tamam kendime geleyim yavaş yavaş geleyim. <laughs>
Yani bu adam daha bir gün olmadan nasıl bu hale geldi ben anlam veremiyorum.
Yıldırım aşkı, yıldırım aşkı işte. Olur böyle şeyler. Yıldırım aşkı diye bir gerçek var Bora Bey. Siz bilmezsiniz. Siz aşka inanmadığınız için.